Bir, iki, bir. Hadi kızım durma, koş. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Aferin asker, aferin.
Tamam. Çok iyi komutanım. Çok iyi komutanım. Devam.
Aferin sana. Arkadaşların çarşı pazarda dolaşırken sen spor yapıyorsun. Bir, iki.
Vereceğim bir kiloları komutanım, vereceğim. Onbaşı olacağım.
Bu sakallarla mı? Ha? Bu sakallarla mı onbaşı olacaksın?
Anam! Şey komutanım, ben daha sabah yeni tıraş oldum. Şeyden çıkıyor komutanım. Ben diyet hapı kullanıyorum da. Kıllara yan etki yapıyor herhalde.
Baba, baba. Fotoğraf için durduk değil mi?
Ne fotoğrafı kızım, saçmalama. Hadi sen koşmaya devam et. Ben asker abinle bir şeyler konuşacağım.
Aman baba ya.
Hadi bakayım.
Vallahi daha sabah tıraş oldum komutanım.
Her neyse, her neyse. Söyle bakalım ne ilacıymış bu ha? Anlat bakalım.
Ha, diyet ilacı komutanım. Gazetede ilanını gördüm. Hemen iki koli sipariş aldırttım.
İşe yarıyor muymuş?
Ne diyorsunuz komutanım? Ben sabahtan beri hiçbir şey yiyemedim. Acayip tok tutuyor vallahi.
Ha, tok tutuyor ha?
Size de getireyim mi komutanım biraz? Bende avuç avuç var. Deneyin.
Ah, bir deneyelim bakalım. Asker, bu gizli bir görevdir. Ona göre. Hı?
Emredersiniz komutanım. Eriteceğiz bu dombakları komutanım.
Bak!
Gizli görevi beklemez komutanım.
Marş marş!
Bekle.
Arıza abi, sen doğuştan mı arızasın yoksa sonradan mı oldun?
Ya sabır Allah'ım yarabbim. Oğlum seni bana sayıyla mı verdiler? İşin gücün yok mu senin Tosun?
Bu limonu niye kafana sürüyorsun?
Saçım az biraz parlasın diye şey yapıyorum.
Niye?
Güzel gözüksün diye.
Niye?
A
Şşt! Yeter lan, yeter. İyi misin lan sen? Gece az mı uyudun? Ne oluyor abicim ya? Niye, niye, niye? İyi misin? İnekcan.
<laughs> Ula uşağım, İnekcan Arıza'nın lafıdır. Saskın.
Uy uşağım. Hey.
Bismillahirrahmanirrahim. Şşş, babacanlar biz fazla bir arada takılmaya başladık. Bu gidiş iyi değil. Çok benziyoruz birbirimize.
Çek ayağını gazdan. Allah yazdıysa bozsun. Ben bu adama benzemek istemiyorum arkadaşlar.
Hmm, aman. Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Ana! Aynı Jumbo Gökhan gibi la.
Bismillah. Şşş, tamam yeter. Vallahi bak geliyor beş kardeş ha.
Ay selam.
Selam. Selam.
Selam. Ya yenge, şu Hamza abiye bir şey söyle ya. Boyuna bağırıp duruyor bize.
Yenge? O ne?
Merak etmiyorsun Liz bacı. Kötü bir şey demedi.
Hmm, ne oluyor be? Ne oluyor be? Yok bacıymış, yok yengeymiş, yok daha nelermiş.
Bak gördün mü yine bağırıyor.
Hmm, Hamza sen arkadaşlara iyi davran bakayım.
Hah, gördün mü?
Evet.
Hadi bakalım geçin sıraya, geç geç geç.
Hayret bir şey. Billahi hayret bir şey.
Ne oldu Hamza Efendi? Niye söyleniyorsun mokur mokur?
Ee, yok bir şey komutanım. Ya şunlara bir şey söyleyin Allah sen ya. Yani kız arkadaşımın, normal arkadaşımın yanında benimle dalga geçiyorlar canım.
Aa, aa, aa. Ne diyorlar bakayım?
Hiç. Güya ben çok bağırıyormuş. Şunlara bakın ya. Külliyen yalan.
Allah! İftira! Yalan! Sen bağırmıyorsun ki. Sen bağırmıyorsun, sen hönkürüyorsun. Bak, yüreğim fıt etti yine. Vedat, al canım dağıt şu kağıtları. Ben dayanamayacağım.
Emredersiniz komutanım. Hamza Delipınar.
Eyvallah babacan.
İlter Topuz. Seyfullah Kısakürek.
Derin derin nefes al. Koş kızım. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Koş kızım. Bir, iki, derin derin nefes al. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, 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 bir.
Aa, diyetti spordu derken oynattı babacık. Nereye gidiyor bu? Aa, ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Vay babacık vay.
Fato? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Seyfi?
İflas mı ettiniz? Tabii ben bırakınca dükkanı battınız değil mi? Ne? Babana mı bir şey oldu yoksa? Kardeşin nasıl? Ya söylesene.
Yok. Senin gidişin beni mahvetti. Çünkü bütün bulaşıklar bana kaldı.
Çok komik. Ya yüreğim ağzıma geldi, koştur koştur geliyorum. Acele demişsin ne?
Ya bir sakin ol. Anlatacağım. Ha, bu arada mahkemeye çıkmayacakmışsın. Senin adına çok sevindim.
Evet yani rapor Fırtına Levent'in dolabında bekliyor. İlk hatamda çıkartacak dışarı.
E o zaman sen de başka hata yapmazsın artık.
Bilmiyorum Fato ya. Yani Yeliz'in ilaçları için eğer paramız kalmazsa bilmiyorum.
Aman canım ya. Bizim dükkanda kazandığında para mıydı sanki? Hem bu işler Seyfi bulaşıkçılıkla falan olmaz.
Ya ne yapayım? Elimden bu kadarı geliyor.
Hadi canım. Senin elinden başka şeyler de geliyor. Ben biliyorum.
Ne saklıyorsun sen? Çıkart bakayım o ağzındaki baklayı. Neymiş bu kadar acil olan?
Mehmetçik Vakfı fotoğraf yarışması.
İçini okusana.
Sayın Seyfi Sarsılmaz. Yarışmamıza göndermiş olduğunuz Ata ve Çocuk isimli eseriniz birinciliğe layık bulunmuştur. Ne yaptın sen ya?
Ya vallahi ben bir şey yapmadım. Sen yaptın.
Ha, o boş kağıda imza attırmalar falan hep başvuru içindi değil mi?
E vallahi biraz yalan dolan çevirdik ama değdi. Ben seni mansiyon alacaksın zannederken birinci olmuşsun. Bak bir de dergide fotoğrafını basmışlar.
Birinciliğe Seyfi Kaykılmaz... Kaykılmaz mı? Sarsılmaz kardeşim. Sinyor Seyfi Sarsılmaz. Allah Allah ya. Yanlış yazmış.
Bak daha mektubun en güzel kısmını okumadım bile.
Sertifikanızı ve ödülünüz olan üç yüz doları mı? üç bin doları mı be? üç bin dolar. Allah! Kızım var ya, sen insan değilsin. Sen, sen meleksin. Meleksin sen melek.
Eyvallah.
Hmm. Hmm. Um, bu e, tar tar tarçınlı.
Oh, he ya. Cinnamon, cinnamon, that's a cinnamon. Ya sen bayağı kaptın Türkçe ya. <laughs>